Her yıl 15 Ağustos'ta kutlanan Meryem Ana'nın ebedi uykuya dalışı bu yılda Mersin ve Hatay'daki kiliselerde düzenlenen ayinlerle kutlandı.
Her yıl 15 Ağustos'ta kutlanan Meryem Ana'nın ebedi uykuya dalışı bu yılda Mersin ve Hatay'da bulunan kiliselerde düzenlenen ayinlerle anıldı. Mersin'de bulunan Aziz Mikail ve Aziz Cebrail Rum Ortodoks Kilisesi'nde Peder İspir Teymur'un yönettiği ayinle anıldı. İskenderun Aziz Nikola Rum Ortodoks Kilisesi'nde Meryem Ana'nın Göğe Yükselişi Bayramı özel bir ayinle kutlandı. Salgın kuralları çerçevesinde az sayıda cemaat üyesinin katılımıyla gerçekleştirilen ayini kilise pederi Nikola Yusuf Papasoğlu yönetti. Kutsal ayinde Arapça vaaz veren Peder Papasoğlu, Meryem Ana'nın kutsallığından söz ederek öyle bir dönemde böyle zor bir görevi kabul etmesinin anlamının büyük olduğunu kaydetti. Peder Papasoğlu 1-15 Ağustos arasında tutulan Meryem Ana orucunun çok eskilere dayandığını da sözlerine ekledi ve tüm cemaatin bu özel bayramını kutladı. Duaların edilip mumların yakıldığı ayin sonunda cemaat üyeleri mesafe kurallarını dikkate alarak birbirlerinin bayramlarını kutladı. Meryem Ana'nın Göğe Yükselişi Bayramı dolayısıyla İskenderun Müjdeleme Latin Katolik Kilisesi'nde de özel bir ayin düzenlendi. Buradaki kutsal ayini ise kilise pederi Dariusz Dogonke yönetti. Kilise tarihinin verdiği bilgilere göre Meryem Ana miladi 52 ve 59 yılları arasında Yeruşalim yakınlarında bulunan Getsemani şehrinde uykuya dalar ve ölümünden 3 gün sonra İsa Mesih tarafından bedeniyle göğe alınır. Bu mucizevi olayın kutlandığı 15 Ağustos Meryem Ana'yı anma törenleri 14 gün süreyle oruç tutan inanlıların oruçlarını çeşitli etkinliklerle sona erdirmesiyle tamamlanır.